Kendimizi iyi hissediyorken, neşeli hissediyorken bir telefon görüşmesi yapıyor ve telefon görüşmesinden sonra neşemiz kaçıyor, öfkeli ve kızgın hissediyorsak eğer bu enerji bize ait değildir. Veya girdiğimiz ortamlarda iyiyken mutsuz çıkıyorsak yine enerjimiz bize ait değildir. Bunun için yapmamız gereken pratik bir yöntem var. Ben şu an bir ip ve makasla bunu gerçekte göstereceğim. Ama siz bunu zihninizde her gün ne yapabilirsiniz? Hayalinizde canlandırabilir ve aranızda enerji akışının iyi olmadığı kişiyle öfke duyduğunuz, kızgınlık duyduğunuz, sizin ona akıttığınız veya sizin karşınızdaki kişinin size akıttığı enerjiyi bir ip şeklinde, simsiyah bir ip şeklinde hayal edeceksiniz ve sonrasında onu altın bir makasla bu şekilde kırt keseceksiniz. Bakın aranızdaki o bağ, birbirinize akıttığınız enerji akışı ne yaptı? Yok oldu ve kesildi. Bu şekilde her gün düzenli olarak ne yapabilirsiniz? Çalışmalar yapabilirsiniz ve enerjinizi koruyabilirsiniz. Katkı olsun.